Messenger R N A, R N A teknolojisinin mucidi Doktor Robert Malone, Biden yönetiminin evrenselleştirmeye çalıştığı aşılama stratejisi kötü bilimdir diyor. Yarardan çok zarara yol açabilir diyor. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi zaten e, iyi bilim olduğunu söyleyenler <laughs> e, bağımsız değiller. Şimdi ben şöyle ikiye ayırıyorum bunu. Bundan sonra tarih kitapları böyle yazacak eğer e, yazarlarsa. Messenger R N A'dan önce, Messenger R N A'dan sonra. Tarih artık ikiye ayrılacak. Messenger R N A'dan önceki yeryüzü, insanlar farklı. Messenger R N A'dan sonraki yeryüzü ve insanlar farklı olacak, farklılaştırılacaklar. Şimdi bu kadar büyük bir kırılmaya sebep olacak bu insanların içine zerk edilen sıvılar. Şimdi bunu koruyanlar maalesef daha çok farkında olmayanlar. Bunu iyi niyetli söylüyorum. Farkında olup da söyleyenleri söylemek istemiyorum. Çünkü bu bayağı bir e, zarar verecek. Yani bayağı bir insanın fitratına, yeryüzüne değişiklikler yapacaklar. Çünkü biz sanıyoruz ki o messenger sadece bu sıvılarda var. Hayır. Tohumlarda, bütün aklınıza gelebilecek genetik olan her şeyde ve uzaydaki Starlink uydularıyla hepsi irtibata geçecek ne varsa bütün bu zerrelerde hareketlenme olacak. Bu zerrelerdeki hareketlenmeler, bakın bugün sanıyorum ya da bugün değil, dün de olabilir, I M F Başkanı bir açıklama yaptı. Bu süreç, yani e, Messenger R N A'larla başlayan süreç tamamıyla sağlıkla ilgisi yok diyor. Ekonomiktir diyor. Ekonomik bir politik sonuçtur bu diyor. Şimdi bunu I M F Başkanı söylüyor. E ne desin başka? Yani diyor ki bu süreçte insan organizması değiştirilecektir, ekonomiler değiştirilecektir, bütün sistem dijitalleşecektir. Ve artık küresel ısınmayla birlikte ne varsa dünyada elektriğe bağlanacaktır diyor. Şimdi biz şunu kurmuyoruz. Elektriğe bağlanan her şeyin sahibi bellidir. Elektrik kime aitse dünyadaki insanların da bütün nesnelerin de Nesnelerin internetinin de hepsinin sahibi elektriği elinde tutandır. Yani artık petrol, odun, ormanlar o yüzden gidiyor. Petrol de kullanılmayacaktır diyor. Yani bunlar yasaklayacaklardır diyor. Trump bu yüzden gitti. Biden, alacakaranlık Biden bu yüzden geldi. Bu süreç A'dan Z'ye bütün alfabeyi değiştirecektir diyor. Bunu I M F Başkanı söylüyor. Yoksa Messenger R N A'larla ne ilgisi var politikanın ekonominin? Var. Ekonomi çökertiliyor. Yani şunu diyor. Alışa geldiğiniz bütün birimler, devlet birimleri, S T K'lar, özel sektör değişecektir. Artık eski dünya düzeni devam etmeyecektir. Yeni dünya düzeni gelecektir. Şimdi bu sadece real olan. Peki metafizik olarak ne olacaktır? <laughs> Şimdi soru burada. Metafizik olarak da haşa onlar kendi kurtarıcılarını getirecekler. O kurtarıcı maalesef Kabalistlerin söylediği gibi şunu diyecek. Artık herkes kendi kendinin tanrısıdır. Size dijital ölümsüzlük vaat ediyorum. Nasıl vaat ediyorum? Dijitalleşeceksiniz. E zaten şu an konuşuluyor. Diyorlar ki ölseniz bile sanal ortamda siz yaşayacaksınız. Kabristanınız bile sanal ortamda olacak ama yine de yaşayacaksınız. Şimdi bunun tamamına bakmıyor kimse. Buna kim bakacak? Bilim sahipleri bakacak, ilahiyatçılar bakacak, aklı yerinde olan, aklı selim olanlar bakacak. Ve artık şunu görüyoruz. Bu sistem diyor ki dijital tek dünya devleti olduğu zaman bütün devletlerin yönetimleri bitmiştir. Ne olacak? O zaman zaten yönetmen de ortadan kalkacak. Biz de diyoruz ki yönetimlere, yahu size karşı bu sistem. Ayakta durmanız için bu sistemi paylaşın insanlarla, milletinizle, halkınızla ortak bir direnişe çıkalım, kalkalım. Yoksa kaybedeceğiz. Ve şunu yapalım. Cenab-ı Allah'ın yardımını hak edebilmek için çalışalım, durmayalım. Ve inanıyoruz ki bu gayreti gösterirsek kurtuluş yakındır.